Artık sesinizi ve köyünüzü daha geniş ve her yönüyle köy aynasında bulacaksınız. Köyünüzün dününü ve bugününü ne kadar tanıyorsunuz? Köyünüzün günlük yaşamından örnekler. Köylü vatandaşlarımızın ağzından ve şivelerinden kendi köy ve yaşam mücadeleleri. Köyünüzün gelenek ve görenekleri, köyünüzün sorunları ve çözüm yolları. Bazen hüzünlü, bazen latifeli. Hepsi ve daha fazlası köy aynasında. Köy aynası içinizden biri. İçinizden biri.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Dursun Beyliyim.
Evet. Ne zamandan beri buradasınız?
Burada bir yıldan beri buradayım. Burada göreve başlamam aşk ve şevkle bu görevi yapıyorum.
Evet.
Çünkü insanlara hizmet etmek, insanların sevincini görmek, insanların yüzündeki mutluluğunu görmek benim en büyük hedefimdi.
Dualarını almak. Evet.
Bunu görüyorum, meyvelerini alıyorum.
Evet.
Ve bizler de elimizden geldiği kadar insanlara yakın olmaya, insanlarla bir olmaya, birliktelik olunmaya gayret sarf ediyoruz.
Evet. Hayır günüyle ilgili ne söylemek istersin?
Bu hayrımız çevremizde en güzel hayırlardan bir tanesi. Çünkü burada yapılan bu hayır sırf Peygamber Efendimiz'i anmak için bir gayret sarf ediliyor. İnsanlar bunun için hatimler gönderiyorlar. Bunun için salavatlar yapıyorlar. Bugüne hazırlık yapıyorlar. Öylesine hazırlık yapıyorlar ki bu hazırlığı anlatmak mümkün değil. Herkes bana diyor ki hocam ben de bir hatim okudum. Ben de salavat getirdim. Ben de kelime-i tevhid hatmi getirdim. Ve bunun duasını da unutmayın diyorlar.
Hazırlık yapıyorlar diyor buradaki insanlarımız diyor. Biz de diyoruz ki sevgili izleyicilerimiz, sizler de öbür tarafa hazırlık yapıyor musunuz?
Hem dünya insanıdır hem ahiret insanıdır.
Evet, burada kalacakmış gibi burada olalım.
Evet. Evet. Yarın gibi ahiret.
Ölecekmiş gibi öbür tarafta alalım diyoruz.
Evet. Evet.
Peki Allah razı olsun diyoruz hocamıza. Evet sevgili izleyicilerimiz, ne demiştik? Başkanımızın yanına gidiyoruz demiştik. Evet, makamına geldik, çaylarımızı içtik. Şimdi hem kendisini hem beldemizi hem de belediyenin hizmetlerini tanıyoruz.
Evet, ben öncelikle hoş geldiniz. Programımıza büyük katkıda bulundunuz. Öncelikle Rumeli TV'ye teşekkür ediyorum bundan dolayı. Ben Bandırma, Balıkesir ilimizin Bandırma ilçesinin Aksakal Belde Belediye Başkanı Üstün Taşdemir. Bugün burada 1994 yılından beri geleneksel olarak kutlaya geldiğimiz, kutladığımız Peygamber Efendimizin doğum yıl dönümü münasebetiyle kutladığımız mevlidimizi yaptık. Pilavlı, ayranlı ve tatlılı mevlidimizi yaptık. Hep beraber gerçekleştirdik. Sizler de izlediniz. Bu vesileyle bugün burada toplandık.
Aksakal beldemiz Bandırma'nın iki beldesinden birisi. Coğrafi olarak Bandırma, Manyas, Susurluk, Karacabey, Kemalpaşa ilçelerinin arasında yer almış. İzmir Bandırma yolu üzerinde kurulmuş coğrafi açıdan önemli bir belde. Tarım beldesiyiz. Hayvancılık ve tarımla uğraşırız. Fakat konumuz itibariyle sanayi kuruluşlarımız da var.
Var burada gördüğümüz kadarıyla.
Evet, sanayi Türkiye mayalarının, Türkiye'de tüketilen mayanın %30'unu üreten Maur Maya, Ev Maya adı altında da çıkıyor. Maya fabrikamız. Yine Türkiye'de tüketilen likit yumurta ihtiyacının %90'ını karşılayan AB Gıda adı altında Lik diye, Lik markasıyla piyasaya sürülen AB Gıdamızın üretim tesisleri beldemiz sınırları içinde. Yine dünyaya ihracat yapan, mermer ve granit üzerine ihracat yapan Canel diye bir mermer ve granit fabrikamız beldemiz sınırları içinde yer alıyorlar. Tabii bunların beldemize önemli katkıları var. Bizim de amaç ve gayemiz bu sanayi kuruluşlarımıza yenilerini eklemek, ilave etmek.
Talep var mı şu anda peki?
Şu anda talep yok. Talep arıyoruz. Tabii işletmeler, işletmeciler haliyle teşvikli olan bölgelere önemsiyorlar.
Anladım.
Biz de maalesef teşvik sıralamasında Balıkesir'imiz son yayınlanan teşvik sıralamasında kaçıncı bilemiyorum ama daha önceki teşvik sıralamasında 3. sıradaydı. Ondan dolayı pek Balıkesir bölgesi çok pek talep görmedi. İnşallah bundan sonraki teşvik sıralamanın da daha üst sıralara çıkarsa biz talep göreceğimize inanıyoruz. Çünkü biz Bandırma Limanı'na 25 kilometreyiz. Aynı zamanda demiryolu, liman, efendim, yani çok ana yol, tabii içimizden geçiyor zaten. Ana yolun üzerinde kurulmuş bir belde olduğumuzu daha önce de söylemiştim. Ben bununla ilgili İstanbul Ticaret Odası'na gittik. İstanbul Ticaret Odası'nda yaptığımız görüşmeler sonucu halihazır haritamızın eksik olduğunu gördük. Beylikdüzü Organize Sanayi'nin değerli başkanı Abdullah Teber Bey ile görüştüğümüzde de bunu gördük. Halihazır haritamızın olmadığını bundan 2 yıl önceki yaptığımız görüşmede. Onlardan bu eksikliği öğrenince hemen İller Bankası'na müracaat ettik. Şu anda halihazır haritamızın ihalesi yapıldı. Çalışmalar başlamak üzere. Bu halihazır haritamız da tamamlandığında inşallah sanayi, biz de bölgemizdeki planlamayı yapacağız.
Bu planlama yapıldıktan sonra sanayi kuruluşlarının teşvik de olursa, teşvikli iller kapsamına da alınırsak inşallah. Tabii son durumu bilmiyorum. Bunu yine açık olarak söyleyeyim. Alınırsak veya alınmışsak sanayi kuruluşlarının da müteşebbislerin başvuracağına inanıyoruz.
Evet, şimdi başkanım hemen yakınımızda muhtarımız da zaten az önce buradaydı. Doğanın bir sulama ile ilgili bir çalışmaları var. Manyas Gölü ile ilgili sanıyorum. Oradan tarla sulamayla. Sizin de böyle bir şeyiniz var mı burada?
Tabii bizim 50 yıldan beri beklediğimiz bölgemizin en önemli projesi, sulama projesi İnşallah bu son bir yıldan beri, geçen yıl Mart ayında çalışmalara başlandı. Yeraltı sulama sistemi nasip olursa 27.500-28.000 dönüm arazimiz sulama alanı içine alınıyor. Sulamayla beraber tarla toplulaştırmalarının içinde imza topladık. Bu imzada yeterli sayıya ulaştık. Oran olarak yeterli sayıya ulaştık. Geçen yıl 2011 yılı itibariyle. Onu da Tarım Bakanlığımıza, Tarım Müdürlüğü vasıtasıyla Tarım Bakanlığımıza ulaştırdık ve bunun da çalışmasını başlatıldı. Şu anda hem toplulaştırma hem sulama projesi beraber yürüyor.
Yürüyor.
Bu bittiğinde inşallah bölgemiz, zaten mümbit topraklara sahibiz biz. Su geldiğinde ve toplulaştırma da gerçekleştirildiğinde çok çok daha kıymet arz edeceğiz. Bunu işte tarımsal sanayiyle de birleştirdiğimizde inşallah çok daha iyi yerlere geleceğimize inanıyoruz.
Şimdi bir bayanla konuştuğumuzda dedik ki geçmişte aksakal kavunu çok meşhurdu. Yok dediler. Şimdi pek o kadar meşhur değil diyorlar. Acaba bu nereden kaynaklandı böyle söyledi bu bayanlar?
Yok, şimdi aksakal kavunu hala meşhur. Aksakal'da ekilmese de veyahut da az ekim olsa da yine aksakal kavunu hala meşhur. Bunda herhangi bir şey yok ama ekim azaldı.
Azalması.
Yani bu kişilerin tercihine bağlı, kazançla ilgili bir hadise bu.
Hı hı.
Yani şu anda bizde tabii bundan 10 yıl öncesine kadar kavun, karpuz, pamuk, domates öncelikliydi. Fakat şu anda şu 10 yıldan beri daha az tercih edilir oldu. Çünkü işçilikleri fazla bunların.
Anladım.
Kazançta da düşüş olunca tabii haliyle bunu tercih etmiyor vatandaşımız. Şu anda revaçta olan bizde tabii buğday başta. Buğday yarı yarıya her yıl buğday ekilir.
Evet.
Yani yarı yarıya mutlaka. Buğdaydan sonra da nohut ve ayçiçeği revaçta şu anda. Yani bu yaklaşık bir 5-6 yıldan beri ön plana çıkan ürünler bunlar. Ama kavunda da yani piyasa değişirse, piyasalar tutarsa, kazançlar da artış olursa kavun ekiminin de fazlalaşacağına inanıyoruz.
Evet. Bandırmaya arabamız sanıyorum buradan kalkıyor değil mi? Yani
Tabii, tabii. Her saat başı karşılıklı Bandırmadan ve Aksakal'dan karşılıklı Araçlarımız kalkıyor.
Evet. Peki ben bakıyorum mesela kaldırım döşenmiş her tarafı. Eksiğimiz var mı? İhtiyacımız var mı?
Kaldırım açısından bizim bir eksiğimiz yok. Benden önceki abilerimi, kardeşlerimi hepsine tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum onlara. Ben geldiğimde bu vaziyetteydi. Yani Allah razı olsun, bu altyapı çalışmalarının tamamı bitmişti. Bizim buna herhangi bir katkımız olmadı.
Evet.
Yani benden önceki belediye başkanı, arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim bunu tamamlamışlardı. Ondan dolayı Bandırma'da ayağınıza çamur bulaşabilir kışın gezerken ama Aksakal'da gezerken ayağınıza çamur bulaşmaz.
Bulaşmaz diyorsunuz. Peki. Tatlı suyumuz çok güzel. İçtik.
Evet.
Dediler ki Aksakal'ın suyu gerçekten çok güzel dediler. Bu bir arıtma mı var? Bir şey mi var böyle tatlı?
Tabii. Tabii. Bizim suyumuz tabii Allah'ın verdiği suyumuz. Allah eksikliğini göstermesin. Kireç oranı ve demir oranı çok yüksek seviyede. Hatta içilemez raporu olan bir suyumuz var. Benden önceki kardeşim iki tane arıtma yaptırdı buraya. Fakat biz tabii o dönemde de izlediğimiz kadarıyla iki arıtmanın yeterli olmadığını biliyorduk. Bir tane merkezde, bir tane de Yeni Mahalle dediğimiz bölgede iki arıtma. Bir de tabii Karaçalılık diye bir köyümüz var bizim. 2007 yılında birleştik orayla. Oraya da bir tane arıtma yaptırılmıştı. Benim amacım ve idealim beldeye tatlı su getirmekti. Karadağ'dan tatlı su getirmekti. Kazandıktan sonra ilk yaptığımız çalışmalardan birisi o oldu. İller Bankası'na müracaat ettik. Oradan gelen mühendislerin yapmış olduğu tespitlere göre Karadağ'da tatlı su bulduk ama 1 trilyon 300 milyara falan mal olur deyince durduk o zaman. Dedik ya ne yaparız o zaman?
Arıtma yapalım.
Zaten seçim beyannamemizde de onu yazmıştık. Yani mümkünse Karadağ'dan su getirilecek, o mümkün değilse arıtma çeşmelerimiz fazlalaştırılacak diye. Biz de bu neticeden sonra 5 tane daha arıtma çeşmesi yaptırdık. Hatta daha fazla da yaptıracaktım. Fakat vatandaşlar dedi ki yeter artık. Yani yeter, bu kadar çeşme yeter. 8 tane arıtma çeşmemiz var.
İhtiyacı karşılıyor dediler.
Sonra şu var bir de tabii arıtmada arıtılan su plastik bidonlarda depolanıyor. Uzun süre kullanılmazsa, yani sürekli sirkülasyon olmazsa hafif bir koku yapma durumu var dediler. Yani çoğalırsa, ne kadar çoğalırsa az kullanılacak tabii su. Plastik bidonlarda fazla bekleyecek. Ondan dolayı dediler hiç gerek yok. Onların gerek yok demesiyle durdurduk ama 5 tane daha ilave arıtma çeşmesi yaptık ve şu anda beldemiz bu şişelenmiş sular neyse, onların kalitesi neyse
Aynı kalitede biz onu fark ettik zaten.
o kalitede su içiyorlar. Yani bizde arıtma lüks değil, zaruretti bu. Yani biz bunu bir lüks olarak yapmadık zaten.
Hı hı.
Bu beldemizde bir zaruretti. Yani vatandaşımızın sağlıklı su içebilmesi için bir zaruretti. Biz bunu görev olarak addettik ve yerine getirdik.
Getirdiyoruz.
Peki 1964 depreminde biliyorsun bazı yıkımlar oldu. Sizin burada da olmuş herhalde bir şeyler.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Onlara ev yeri mi verildi, ne oldu, böyle bir şeyler var mı çalışma?
Tabii yeni mahalle dediğimiz bölgede oradaki istimlaklar yapılmış devlet tarafından ve orada evler yapılmış. Zarar görenler ve oradan ev verilmiş. Şu anda yeni mahalle adı altında ikamet ediyor insanlarımız orada.
Şimdi az önce bir köyümüzün yani birleşme durumundan bahsettiniz. Belki yakın köyümüz var.
Evet.
Bununla ilgili ne diyorsunuz?
Tabii biz yakın köyümüz Doğa.
Doğa ile ilgili.
Evet tabii Doğa bizim en kıymetli yakın köylerimizden birisi.
Yürüyle gidiyoruz yani.
Yani her yönümüzle de birbirimizle çok uygunuz, çok iç içeyiz. Yani duygu, düşünce olarak, çalışma olarak, birlik, beraberlik olarak amaç ve temennimiz birleşmekten yana tabii. Ben seçildikten yaklaşık bir hafta 10 gün sonra veya 15 gün sonra bütün köylerimiz etrafımızdaki Doğa, Kirazlı, Çomlu, Kuş Cenneti ve Ergili köylerine bu teklifi yaptım. Dedim bu birleşme hemen olmayabilir ama bunu konuşalım. Yani vatandaşımız kendi arasında konuşsun. Sadece doğayla da değil. Bütün 5 köyümüzle beraber birleşmek istiyoruz. Benim hayalim bu ama gerçekleşir ama gerçekleşmesi için tabii biz elimizden gelen gayret ve çabayı gösteriyoruz, göstereceğiz.
Gerçekten.
Sabırla bekliyoruz. İnşallah olgunlaşmasını bekliyoruz.
Evet, şimdi toparlayalım.
Toparlayalım.
Son olarak söylemek istediğin belediye ile ilgili söyle. Ben de küçük bir soru soracağım. Sürpriz bir soru. O da bende saklı kalsın.
Belediyeyle söylemek istedim.
Evet, buyurun.
Son olarak belediyemizle söylemek istediğimiz tabii bizi en fazla sıkıntıya sokacak bir durum var. Daha gerçekleşmiş değil ama gerçekleşmesini hiçbir zaman temenni etmediğimiz ve etmeyeceğimiz bir olay. Bu sadece benim şahsımla ilgili değil, bütün bölgeyle ilgili. Balıkesir'in büyük şehir olması, eğer planlandığı gibi, söylendiği gibi Balıkesir büyük şehir olursa bütün beldeler mahalleye dönüşecek. Dağ ve orman köyleri hariç bütün köyler mahalleye dönüşecek. İlçe belediyeleri ilk kademe belediyeye dönüşecek. Bundan biz beldelerin, köylerin ve ilçe belediyelerinin çok zarar göreceğine inanıyoruz. Merkeze faydalı olabilir, merkez belediyesine faydalı olabilir. Bunun olmamasını temenni ediyoruz. Rumeli TV vasıtasıyla büyüklerimize buradan bir mesaj göndermiş olalım. Bir dilek ve temenni göndermiş olalım.
Anlayan anlasın diyoruz.
Bizim beldelerimizi dokanmasınlar, köylerimize dokanmasınlar. Biz böyle mutluyuz.
Tamam.
Peki başkanım, şimdi ben de hep böyle Bandırma'dan gelip geçiyorum. Diyorum ki az önce de böyle sohbetlerde şahit olduk konuşmaları. Bandırma gerçekten il olmaya çok layık.
Evet.
Eğer bir il olursa gün olur. Sanıyorum hizmet daha mı iyi olur?
Kesinlikle tabii. Yani ilin kucaklayıcılığı farklı, ilçenin kucaklayıcılığı farklı.
Beldemiz için, burası için.
Bandırma bugün coğrafi konum açısından zaten tartışılmaz bir büyüklüğü var Bandırma'nın.
Evet.
Tartışılmaz bir etkisi var. Liman şehri, sanayi şehri, turizm şehri sayılabilir. Yakın ilçeleriyle, yakın ilçelerle beraber turizm şehri sayılabilir. Bandırma bugün illiği hak etmiş, hatta illiğin ötesine geçmiş bir ilçe. Bunu kimse tartışamaz. Mümkün değil, tartışmaması lazım zaten. Yani Bandırma bunu her haliyle hak ediyor. Coğrafi konumuyla, ekonomisiyle, kültürüyle, sosyolojisiyle, eğitim kurumlarıyla, her şeyle ve her şeyle hak ediyor. Fakat tabii il olabilmesi için bir beldenin, bir ilçenin, bir beldenin gerekli alt çalışmanın olması lazım. Bu alt çalışmada da en büyük pay sivil toplum örgütlerine düşüyor. Sivil toplum örgütleriyle beraber seçilmiş ve seçilememiş bütün yerel ve genel siyasilerine düşüyor. Yani ben inşallah bundan sonra sivil toplum örgütlerimizin ve yerel ve genel siyasilerimizin daha ciddi manada gereğini yapacağına inanıyorum. Çünkü büyük şehir Bandırma'yı da tabii haliyle tehlikeye sokuyor. Yani daha bilinçli, daha şuurlu ve daha istekli bu konuda çalışacaklarına inanıyorum. Bu konuda bizim de yapabileceğimiz bir katkı olursa tabii hazırız.
Hazırız diyoruz.
Sonuna kadar hazırız. Yani Bandırma'mız il olmayı hak etmiş bir ilçe. Bunu geçenlerde kentimizi ziyaret eden Çalışma Bakanımız Sayın Faruk Çelik Beyefendi de zaten ifade etti. Bandırma dedi potansiyeliyle, ekonomisiyle, sanayisiyle, her şeyle il olmayı hak etmiş bir ilçeye de. Bu tabii bizi ziyadesiyle memnun etti. Bir bakan düzeyinde bunun telaffuz edilmesi bizi biraz daha rahatlattı. Zannedersem inşallah hükümetimiz bu konuda yani Bandırma'nın il olmasına daha ciddi bakacağına inanıyorum.
Peki biz size verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Amin. Allah razı olsun.
Kutlu doğum haftası etkinliğiniz.
Tabii dediğimiz gibi daha önce biz de Kutlu Doğum Haftası nedeniyle başka televizyon kanallarıyla çalıştık. Bu dönemde de inşallah bu yılda sizinle çalıştık.
İnşallah hep beraber çalışırız diyoruz.
İnşallah, inşallah bundan sonra da Allah ömür verdiği sürece bu birlikteliğimiz ve çalışmamız devam eder inşallah. Biz memnun kaldık. Rumeli TV'den memnun kaldık. İnşallah sizler de bizlerden memnun kalmışsınızdır.
Memnun. Zaten memnunuz.
Bu vesileyle de tüm Rumeli TV izleyicilerine ve tüm Aksakallı olup veya aksakala gönül vermiş olup da dışarıda bulunan, bugün burada bulunamayan tüm hemşerilerimi de kucaklıyorum. Saygıyla, sevgiyle kucaklıyorum, öpüyorum.
Biz de başkanımıza teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, bizi izlemeye devam edin diyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, bir programın daha sonuna geldik. Bandırma Aksakal beldemizde çok güzel bereketiyle bir hayır oldu burada. Yağmur da yağıyor. Sağ tarafımızda kaymakamımız var. Bandırma kaymakamımız. Kendisine biz teşekkür ediyoruz. Böyle geziyorlar köylerin dertlerini yerinde izliyorlar, dinliyorlar değil mi efendim?
Teşekkür ederiz. Zaten bizim köylere gitmek bu bizim hukuken de borcumuz, ahlaken de borcumuz. İnsan olarak da memleketimizin vatandaşlarını, arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi ziyaret etmek bizim boynumuzun borcu. Bu kutlu doğumda bizim için bir vesile, güzelliğe, kaynaşmaya, birliğe ve beraberliğe bir vesile. Teşekkür ediyorum.
Evet, sizi bir kısacık tanıyalım.
Evet, ben de il müftüsü olarak bu beldeye birkaç vakit namazı için uğramıştım ama böyle bir program için Sayın Başkanımız güzel vesile eyledi.
Evet.
İl genelinde 21 konferans tertiplendi.
Hı hı.
Bu senede malum Peygamberimizin doğumunun 1441.
Hı hı.
yılı, Kutlu Doğum adıyla da başladığının 24.sünü idrak ettik.
Hı hı.
Böyle konferanslarla, mevlitlerle, dualarla, Sayın Kaymakamımızın bahsettiği gibi ziyaretleşmelerle birliğe, kardeşliğe vesile olan programlar.
Hı hı.
Buradaki program da güzel oldu, verimli ve bereketli oldu. Katılım da güzeldi. Ben emeği geçen, katılan herkese teşekkür ediyorum. Size de ayrıca teşekkürler ediyorum.
Şimdi Sayın Müftüm, Türkiye'mizin en çok birlik beraberliğe ihtiyaç duyduğu bir zamandayız şu anda. Toplu olarak ne söylemek istersin?
Zaten birlik olmadan hiçbir şey sağlanmıyor. Ne maddi ne manevi hiçbir şey elde edilemiyor.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'in de en önemli emir ve tavsiyelerinden biridir. Birlik içinde olun, asla ayrılmayın mealinde ayetler pek çoktur. Onu teyit eden hadisler çok. Biz bazı farklı görünen şeylerimizi kültürel zenginlik olarak düşüneceğiz.
Evet, evet.
Asla ayrı ve öteki olarak düşünmeyeceğiz. Zaten bu yılda malum başkanlığımız kardeşlik konusunu öne çıkardı.
İşliyor.
Biz kardeşiz diyeceğiz, demeye devam edeceğiz ve onu sözde bırakmayıp eylem haline getireceğiz.
Evet.
Kardeşliğin gereği olan sorumluluklarımız var, görevlerimiz var. Onları yaptıkça inşallah o arzu ettiğimiz birlik ve beraberliğe, hedefe ulaşacağız inşallah.
Hedefe ulaşırız diyoruz. Evet, buradan müftümüze de teşekkür ediyoruz. Bizler de bir haftanın daha sonuna geldik. Programın sonuna geldik. Allah'a ısmarladık diyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Evet, bir el sallayalım Sayın Kaymakam, size katılın.
Teşekkür ederiz.
Ben bir göçmen kızı gördüm Tuna boyunda. Elinde bir besli kuzu hem kucağında. Elinde bir besli kuzu hem kucağında. Doğru söyle göçmen kızı, annen var mıdır? Ne annem var ne babam var, kalmışım öksüz. Ne annem var ne babam var, kalmışım öksüz. Sen bir öksüz, ben bir garip, ağlayım seni. Ağlayım da kollarıma sarayım seni. Ağlayım da kollarıma sarayım seni. Telgrafın tellerinden haber var mıdır? Ne haber var ne mektup var, kalmışım öksüz.
Macir mahalleden geçtin mi? Macir mahalleden geçtin mi? Yeni yarı seçtin mi? Yeni yarı seçtin mi? Yeni yarı seçince, yeni yarı seçince, eskisinden geçtin mi? Eskisinden geçtin mi? Yandım yarim ben yandım, yandım yarim ben yandım. El sözüne aldandım, el sözüne aldandım. Yar seni gelecek diye, kız seni gelecek diye, Macir mahalleyi dolandım.